Ay herkese merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Mayacığımın yanına geldim. Maya merhaba demek ister misin tatlım? Merhaba arkadaşlar. Maya Bebek kanalıma hoş geldiniz. Bugün Buse'cim bana bu güzel bebeği almış. Nasıl? Çok tatlı değil mi? Ay canım arkadaşım benim. Gel seni bir öpeyim kız. Tabii kız tabii. Tabii öpersin. Aldın güzelim bebeği şimdi de öp. Kız sen var ya sen. Sen çok fenasın ha. Ay bu ne dedi bana şimdi ya? Sanki ben ondan bebek istedim. Sanki benim bebeğim yok. Ya sen ne kadar garip bir kızsın ya. Ya var ya hiç ne konuştuğunu bilmiyorsun. Hep insanı kırıyorsun yani he. Kız tamam kız. Kız ben kötü biri değilim. Benim de biraz dilim sivri. Şaka yaptım şaka şaka. Hadi neyse kız hadi aç da şu bebeği bir gör bakalım beğenecek misin? Benim çok hoşuma gitti kız. Saçları maçları var ya öyle tatlı öyle güzel ki var ya bayılacağım bayılacağım. Kız bir sürü de var ya cümle kuruyor ha. Var ya 100 tane cümle kuruyormuş bak ha şurada okudum. Bakalım sana da herhalde okumayı yazmayı böyle konuşmayı öğretecek yani. <laughs> Kız deli, kız deli ben konuşmayı bilmiyor muyum ya? Allah Allah ben gayet kibar, akıllı, cici bir kızım yani. Hepsini de biliyorum. Neyse arkadaşım ya tamam. Ya hediyen için teşekkür etmeme bile izin vermedin. Yine oturdun benimle uğraşıyorsun ya. Neyse hadi teşekkür ederim tekrar hediyen için. Kız iyi tamam hadi. Hadi aç bakalım bebeği beğenecek misin? Ay arkadaşlar Lisa bebek karşınızda. Ay bu ne tatlı bir şey ya. Ay saçları çok güzel. Bakın bakın. Kız sen de var ya bebeklerin saçlarını taktın ha. Kendi saçların porsuk porsuk ya. Hiç çekemiyorsun ha. <laughs> Ay Buse sus bir dakika. Bebeği gösteriyorum. Evet arkadaşlar şimdi çok güzel pembiş pembiş saçları var. Çok cici, güzel morlu pembeli güzel bir elbisesi var. Çok cici bir bebek ya. Ay ben bu bebeği çok sevdim. Yani var ya bugün ne dersen de ne yaparsan yap. Sana kızmayacağım Buse. <laughs> Gerçekten çok sevdim bebeği arkadaşım. Ay Lisa'cığım merhaba, nasılsın? Bizimle konuşmak ister misin? Kız ister tabii, niye istemesin? Ay, ne lüzumsuz var ya, ne lüzumsuz sorular soruyorsun. Ya sussana tatlım, bir dakika sus Buse'cim ya. Ben şimdi Lisa ile konuşuyorum.
Ben şeker ve çikolata severim.
Ay şekerli çikolatayı çok seviyormuş bu cici kız. Ama çok yeme, sonra dişlerin çürür. <laughs>
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim
renk o.
Ne dedi bu be? Ben bir şey anlamadım. En sevdiğim rengi soruyorsan pembe pembe.
Pembe tişört Giyebilir miyim?
Ay senin pembe tişörtün mü var? Ay bana versene. Benim hiç kıyafetim yok. İnan ki bunu bile bir tane bebek arkadaşım gelmişti yanıma da. Ondan ödünç aldım. Kız ne ödünçü kız? Kızın üzerindekilerin hepsini soydun soğana çevirdin. Ay yüzsüz Maya. Ay seni duymuyorum, seni duymuyorum Buse.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken kedi bahçemizin yollarında koşar.
Ay bu ne neşeli bebişmiş. Ay Lisa çok cici bir bebekmişsin sen ya.
Yeni elbisemi giyebilir miyim?
Heh. Kız yeni elbise mi giyeceksin? İnan ki çok beğenirsem onu da alır giyerim he.
Hava çok güzel, güneş parlıyor.
Yok kız ne hava güzeli be. Hava soğuk. Kış gelecek neredeyse.
Aynaya bakmak istiyorum.
Kız sen ne yapıyorsun kız? Ben de hiç konuşmuyorum. Taktım bebeği var ya. Ben burada böyle sap gibi kaldım. Ay şimdi çekip gideceğim yani.
Hadi oynayalım.
Sus be tamam tamam. Yeni tanışıyoruz Allah Allah. Ne oynayalım canım?
Resim yapmayı seviyorum.
Ay bu gerçekten çok geveze bir bebek. Hiç susmuyor ya. <laughs> Resim yapmayı da seviyormuş.
Hadi beraber kitap okuyalım.
Ay kitap da okuyor. Ay bu her şeyi yapıyor. Bu ne kadar becerikli bir kızsın sen. Hiç durmuyorsun yerinde. Ha Lisa?
En çok sevdiğim renk pembe.
Anladım kız, pembeyi çok seviyorsun. Ben de seviyorum. Birazdan saçlarını azıcık uçlarından alacağım. Kendime saç yapacağım. <laughs> Kız ben seni biliyorum. Ben zaten var ya alırken düşünmüştüm. Dedim ki bu güzel kızcağızın saçlarını kesin yolar, kendini de takar. Hah, başladı yine. Ay tamam be ya tamam. Küçücük küçücük keseceğim. Küçücük ya ne olacak ya. Bir minicik minicik bir de pembe saç deneyelim mi? Bakalım bana pembe saç yakışacak mı? <laughs> Kız tamam kız. Kız zaten sen kafaya koymuşsun. Hadi gel azıcık keselim bakalım. Korkma kız korkma, minicik bir şey kesecekler. Azıcık bir şey alacaklar yani, bir şey olmaz. Yine uzar. Ay pembe saçlarım hazır. Hadi bana takalım. <laughs> Kız ben de bebişi oyalıyorum biliyor musun? Kız yani çocuk şoka girdi yani. Yazık. Yazık yazık. Gel canım gel gel. Gel tatlım. Minicik bir şey saçından aldık. Bir şey yok bir şey yok. Abartma ya. Abartma, sanki de minicik bir şey saçın ucundan kopardık ya. Bir de pembe saçlı bakalım. Maya nasıl oluyormuş? <laughs> Ve arkadaşlar işte karşınızda pembe saçlı Maya. <laughs> Kız ne gülüyorsun ya? Kız ne gülüyorsun? Ay dalga geçer gibi yapma ya. Oo. Nasıl? Arkadaşlar beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğendiğin tuşuna basmayı sakın unutmayın. He. Yakışmış yazın. Çok güzelsin falan yazın. Oldu kız oldu. Kız her şeyi yazsınlar Oldu. Kız güzel misin ki güzel yazsın? Kız yakışmadı ki. Ha? Yakışmadı arkadaşlar. Yakışmadıysa yakışmadı yazın ha. Tamam mı? Buse için de yakışmadı yazın ha. Evet arkadaşlar. Yani biz burada şu anda Lisa'yı tanıtırken Maya'ya saç yaptık arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu duruma? Ha? İşte bu Maya'nın işleri. Vallahi var ya. Siz bana kızıyorsunuz ama eninde sonunda bana hak vereceksiniz. Bu Maya çatlak ya. Çatlak, bildiğin çatlak. Ay tamam Buse ya, tamam, Allah Allah. Ya, ne var yani, şunun şurasında eğleniyoruz ya. Bu arada arkadaşlar Lisa bebek gerçekten çok tatlı. Saçından kestik ama sanki hiçbir şey kesilmemiş gibi bir sürü saçı var ya. Bu saç bitmez, ben size söyleyeyim. Bir sürü. Bakın. Lisa bebeği de çok sevdik. Biraz fazla konuşuyor. Çok laklakçı bir kız ama neyse idare edeceğiz artık yani. Ay Buse gibi dili sivri olmasın da. <laughs> Evet, son olarak Lisa'cığım bir şeyler söylemek ister misin?
Hadi evcilik oynayalım.
Ay bu kız hep oyun oynamak istiyor.
Merhaba anne.
Ay beni annesi zannetti.
Merhaba baba.
Kız Buse seni de babası zannetti. Ne babası kız? Kız benim babaya benzer bir halim var. Kız çatlak kız. Kız ona baba de bari be. Görmüyor musun? Yarma gül gibi kocaman bir şey yani. Bak ben minicik bir kızcağızım. <laughs>
Seni seviyorum.
Beni mi kız? Beni seviyorsun değil mi?
Seni seviyorum anneciğim.
Anne mi? Kız bana baba demedin mi? Şimdi ana mı oldum kız? Kız bir dur kız.
Yeni ayakkabılarımı giymek istiyorum.
Ay bu Lisa susmayacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Maya'nın saçını beğendiyseniz beğendim tuşuna basın. Ama bence beğenmediniz. Beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben gidiyorum. Annem çağırıyor. Ay arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Siz Buse'ye bakmayın. Eminim beğenirsiniz. Beğenmeseniz de hiç üzülmeyeceğim. Sizleri çok seviyorum ve hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Ben Lisa bebeğiyle oynamaya devam edeceğim.